Benim. Aç. İndirimmiş. Ya keşke biz de gideydik ya. Nerede kaldı bu kız? Acaba bulabildi mi yüzüğü?
Merak etme. Yıldız ablam kiliseye girer girmez bulmuştur yüzüğü. Şimdi arar.
Belki de kilisede değildir bilmecenin cevabı, ne bileyik.
He, doğru dedim Fadük. Arıyorum.
Ara.
Arıyorum yani, benim dostum neticede. Alo, Kuzey?
Ne oldu Nahide? Kırmızı kafalı bulmacayı çözemedi de ipucu mu istiyor?
Yok yok, çözdü. Yani biz öyle sanıyoruz. Ama daha gelmedi.
Neymiş bulmacanın cevabı?
Yason Kilisesi değil mi?
Evet.
Ana, bilmiş ya. <laughs> Ama daha gelmedi. Nerede kaldı bu kız?
Çok mu oldu gideli?
Oldu bayağı. Ya nerede kaldı bu kız?
Tamam. Ben şimdi gideyim, kırmızı kafalımı şahsen bir kutlayayım. Ondan sonra alırım size gelirsin.
Gelin gelin. <laughs> Çabuk gelin. Sizi şöyle dünya gözünle bir yan yana görek ya.
Tamam.
Hadi görüşürüz, öptüm. Ya Seferim! Yıldız'la Kuzey sonunda kavuşuyor. Çok az kaldı.
Allah!
Ne güzel, Allah bir yastıkta kocasın.
Aslan yıldızım ben be.
Kız, düğünümüz var ya.
Ben yeşil giyeceğim vallahi.
Ama önce bizim düğün ha, onu atlamayalım ya da çifte düğün.
Gınayı ya sonunda, gınayı ya sonunda yapıyoruz.
Takada takada. Takada yapalım, takada takada.
Ya sonunda yapalım. Ay, İnşallah izin verir.
Ya birazdan konuşmayın ya.